Gerçek isim ne? Enzel. Bildiğin Enzel. İlginç değil mi? Değişik bir isim. İlginç. Bir dönüyor. Adama bak, terbiyesiz pislik. Abi Rus değilsin. Rus değilsin. Terbiyesiz pislik. LD Moonlight. <laughs> Adam ismi de LD koymuş. LD Moonlight çok terbiyesiz insanlarla savaşıyor. Kusura bakma, ben farklı karakter alacağım. Olmaz böyle. Ben mi soruyorsam terbiyesiz ya. Gale oynayacağım. Şu. Şu aynen bu. Aynen abi, bize özgü. Güzel bir isim. Abi seni seviyorum, ben de seni seviyorum o zaman Ece. Lord Enzel diss, Lord Enzel diss atmıyor. Lord Enzel diss atmıyor. Şarkı mı yapmamı istiyorsun? Spike Enzel çıkardı videosunun kazananı sen değilsin. Yargısız diye bir adam daha yapmış. Yargısız videosunu izle. Lord Enzel Spike çıkardı, yeni video çıktı. Çok manyak video. Yayında izleme şansın var mı? Var. Yayının sonlarına doğru izlerim. Bu arada Spike oynarsan daha güzel olur. Çünkü ben oynamayacağım. Almayacağım o kutuyu. O benim, o benim, o benim, o benim. Onu ben alacağım. Eyvah. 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 Abi benim yanıma gelen adam neden oynamıyor? Benim yanıma gelen adam neden oynamıyor? Neden oynamadı mesela Spike? Sebebi neydi? Neden oynamadı? Başlangıçta bir dakika boyunca kıpırdamama mantıklı bir sebebi var mıydı? Çok merak ediyorum. Neden oynamadınız abi? Neden oynamıyor benim yanıma gelen adamlar ya? Geçen adam da oynamadı, bu da oynamadı. Video kaydını mı almaya çalışıyorsunuz maçı, anlamıyorum. Video kaydını savaş gününden alabilirsin. Oynayın bence. Hiç anlayamadım. Sebeplerden adamlar oynayamıyor. Yazıyor. Gitmedi, yalan. Senin internetin gitti. Ama bu nişan almayı bilen bir Piper. Abi internet gitti. Gitmedi, yalan. Senin internetin gitti. Ha, oynamayanın interneti gitti. 9K oldun, nerede pro? Hadi 9K olmadın, 890 bin aboneyim. Yalan.